Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sudan'da ordu içinde çatışma, ölü sayısı 330'a yükseldi. Sudan'da orduyla ordu içindeki hızlı destek kuvvetleri arasındaki çatışmalar devam ediyor. Taraflar arasında yapılan 24 saatlik ateşkese rağmen başkent Hartum'da silah seslerinin duyulduğu, bazı bölgelerde ise dumanların yükseldiği bildirildi. Yerel kaynaklar tarafından yapılan açıklamada, Omdurman'ın batısında ordunun RSF güçlerinin ilerleyişini engellemeye çalıştığı ve şiddetli çatışmalar yaşandığı ifade edildi. RSF'den yapılan açıklamadaysa ordunun ateşkese rağmen sabah saatlerinde Omdurman'da RSF güçlerine saldırdığı, RSF'nin de karşılık vererek orduda ağır can ve mal kayıplarına yol açtığı belirtildi. Açıklamada RSF'nin ilan edildiği saatlerden bu yana ateşkese uymaya devam ettiği kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.